Yakın tarih dediğimizde 20 yıl, 30 yılı kastediyorum. Deva Partisi kadar hızlı teşkilatlanabilen bir başka siyasi parti olmadı. Yani bunu da altını çizmek istiyorum. Seçimlere girmeyi biz ilk 9 ayda hak ettik. İlk 9 ayda bunu başarabilen başka parti olmadı Türkiye'de. Yani hem 41 ili tamamlayacak hem de büyük kongresini yapacak. Böyle bunun bir örneği yok. Yakın tarihimizde yok. Ve orada da durmadık tabii, 81 il ve bugün itibariyle 703 ilçede varız. Sadece yönetim kurulu üyesi olan arkadaşlarımızın sayısı 12 bini geçti Türkiye genelinde. Ve yılbaşı itibariyle de üye sayımız 100 bini geçti. Bugünlerde herhalde 120 bine doğru gidiyoruz benim en son baktığımda. Ne yapıyoruz? Yaklaşık 20 alanda çok detaylı eylem planları hazırlıyoruz. Aklınıza gelen her alanda detaylı eylem planlarımızı birkaç ay kadar inşallah açıklamış ve tamamlamış olacağız. Atacağımız her adım için mutlaka bütçe hesap ediyoruz. Devlet bütçesine sığmayacağını düşündüğümüz bir taahhüde asla girmiyoruz. Bugüne kadar hiçbir siyasi partinin yapmadığı ama aynı zamanda devlet tarafında da hiç yapılmayan bir çalışma. Şu andaki hükümetin, şu andaki Türkiye'yi yöneten ortaklığın, ki biliyorsunuz ortaklıkta bir Sayın Erdoğan var. Bir krizlerin ortağı olan, her krizde bakıyoruz hükümette ortak olan Bahçeli var. Bir de hükümetin rotasını biz çiziyoruz diyen Perinçek var. Dolayısıyla bu üç yapılı ortaklığın artık ülkemizi çok yanlış bir yere doğru götürmeye başladığını ve ülkenin hiçbir sorununu çözemediğini çok açık açık görüyoruz. Bu ittifaklarla ilgili meseleye gelince biliyorsunuz şu anda Deva Partisi herhangi bir ittifakta yer almıyor. İleride olabilecek ittifaklarla ilgili bizim açıkladığımız tek bir karar var. O da nedir? Cumhur İttifakı tarafında asla yer almayız dedik. Seçime kadar mevcut ittifaklar nasıl şekillenir? Yeni ittifak modelleri oluşabilir mi? Bunlarla ilgili kuşkusuz görüşmeler yapılabilir, değerlendirmeler yapılabilir. Üçlü fotoğrafla ilgili bir soru vardı. Bu tabii ki siyasi partilerin kendi tercihidir, özgürlük alanıdır. Yani isteyen ikili görüşür, isteyen üçlü, dörtlü, beşli. Ülkemiz adına, ülkemizin yarınları adına iyi niyetli, yapıcı her türlü çalışmayı, her türlü istişareyi biz memnuniyetle karşılarız. Ve bizim şöyle bir derdimiz yok yani kim nerede, nasıl, kim orada, burada var, böyle bir derdimiz yok yani. Biz zaten kendimiz yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Her konuda çalışıyoruz.